Gün geçtikçe üçüncü parti çerez kullanımının kısıtlanması ve çerez onayı uygulamasının yaygınlaşmasıyla internet ortamında tekil kullanıcı takibi zorlaşmaya başladı. Arçelik olarak bu tehdide kendi kullanıcı verimizi kullanarak çözüm oluşturmak istedik. First Party Data projemiz kapsamında CRM tarafından elde edilen online ve offline kanallardaki tüm satış ve kullanıcı verilerini Analytics'te ölçülen kullanıcı davranışı metrikleriyle tek bir ortamda tekilleştirdik. Buradan çıkan segmentleri müşteri eşleştirme özelliğiyle Google Ads platformunda aktif ettik. Proje, markanın dijital kanalları kendi kullanıcı verisiyle beslemesini ve veri akışında çerez bazlı kullanıcı takibi ihtiyacını azaltmasını sağlıyor. İstediğimiz segmentteki kullanıcıları Google evreni içerisinde eşleyerek hem bu kullanıcılara hem de bu kullanıcılara benzeyen yeni kullanıcılara ulaşabiliyoruz. Proje kapsamında 4 farklı Google Ads yayınında test ettiğimiz CRM ve GA4 dataları oldukça olumlu sonuçlar verdi. Video Action yayınlarımızda kullandığımız First Party Data kitlemizi standart hedef kitle yayınlarıyla karşılaştırdığımızda toplam dönüşüm %400, dönüşüm değeri %500, reklam harcamalarının getirisi %173 daha yüksek gerçekleşti. Search Experiments yayınlarımızda dönüşüm %65 artarken dönüşüm değeri %150, reklam harcamalarının getirisi %148 artış gösterdi. Search Conversion Value Rules yayınlarımızda tıklama maliyetlerimiz %43 düşerken dönüşüm %74, dönüşüm değeri %64, reklam harcamalarının getirisi %185 yükseldi. PMax yayınlarımızda ise dönüşüm sayımız %15, dönüşüm değeri %131, reklam harcamalarının getirisi ise %304 iyileşme gösterdi. Geliştirmeye devam ettiğimiz bu projeyle birlikte dijital kanalları First Party Data ile anlık olarak besleyecek bir ekosistem yaratmayı hedefliyoruz.